Herkese selamlar. Yine harika bir fon buldum ve karşınızdayım. Bu fonda enteresan özellikler var. İçerisinde neler yok neler. Böyle sanki çoklu varlık bir fon gibi içerisinde böyle karma, yani birçok şeyden, birçok enstrümandan e, yatırımlar var aslında. Farklı sektörlerden yatırımlar var ve şimdi beraber bunları inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle hangi fondan bahsediyorum onu söyleyeyim. E, Go aslında G O dört Foneria portföyün dördüncü fon sepeti fonu ve tabii yine sponsorlu ve işbirliği olmayıp Fon Takip Twitter sayfasına teşekkür ediyorum. Bu videoda özellikle bu grafikleri kullandığım ve birçok böyle avantajlarından yararlandığım için de kendilerine de özellikle söylemek istedim şimdi bunu. Evet, bakıyoruz. Burada birçok aslında değişkenler var. Şubat ve Mart arasında yine bir değişiklik var. Özellikle tabii gecikmeli gelse de en azından bir fonun da mantığını anlayalım. Ne var burada? T E B portföyün altın fonu arkadaşlar. Bakın yüz altılardan yüz on dört buçuğa doğru çıkmış aslında. Ee, burada çok ciddi bir yükseliş var. Bunu öncelikle söyleyeyim. Şimdi bir yandan da şöyle, evet, sohbette buradan görüyorum. Ekrandan takip ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yay kodlu Yapı Kredi Portföy'ün yabancı teknoloji sektörü e, fonu arkadaşlar. yüzde dokuz kırk. Bunlar çok ciddi oranlar arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın Foneria Portföy'ün yine birinci hisse senedi fonu var. İçerisinde fonlar da var bu arada. Foneria Portföy'ün para piyasası T L fonu var. Bakın bunlar yüzde dokuz. Çok böyle düşük oranlara değil yani, onu söyleyeyim. I V Y İstanbul Portföy Blockchain Teknolojileri. Yani bu fonu o kadar çok beğendim ki bu arada. Dedim ya, içerisinde karma. Belki adını bazılarınız ilk defa duydunuz ama çok önemli bir fon. Onu söyleyeyim öncelikle. Evet, yüzde yedi altmış dokuz İstanbul Portföy Blockchain dedik. I I H. Yani bu e, borsa hisse senedi aslında fonlar arasında en iyi e, fonlardan birisi. Üçüncü hisse senedi fonu yüzde altı yirmi iki oranında ağırlığı var. İş portföy Eurobond borçlanma araçları I P V yüzde beş diyelim, dört doksan dokuz ama ondan sonra bakalım iş portföyün altın fonu var yüzde dört doksan. Bu da aslında iyi bir oran. Hemen devam ediyoruz. Bakıyoruz E C iki kodlu Global M D'nin portföy, Global M D portföyün birinci hisse senedi fonu var yüzde dört kırk iki oranında. Ak Portföy Avrupa Yabancı Hisse Senedi fonu. Bakın bu fon çok önemli işte. Burada Avrupa'daki yabancı hisse senetlerine yatırım yapıyor. Sizler de Amerika'nın haricinde Avrupa'daki hisse senetlerine yatırım yapmak istiyorsanız A F V fonunu alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu fonun içerisinde var. D V T Deniz Portföyü Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri fonu var. yüzde üç yirmi beş. Biliyorsunuz ben satmamıştım. Şu an devam ediyorum hala.
Ve namı diğer Kubreis olarak size <laughs> sesleniyorum. Kare portföy değişken döviz fonu da var bu arada bu fon içerisinde. yüzde iki yetmiş sekiz arkadaşlar. A F S benim bir dönem tuttuğum ve güvendiğim bir fondu. Sağlık sektörü yabancı hisse senedi fonu Ak Portföy'ün yüzde iki altmış sekiz. İş portföyün yabancı hisse senedi fonu var burada. T M G çok popüler yine bu da. Hisse senetleri arasında. E, bu da çok düşük oranda yüzde sıfır seksen dokuz. Bakalım hedef portföy dördüncü hisse istatistiksel arbitraj fonu bu ihtimalle bu. Bu şu anda yok. Ve B G P Ak portföyün üçüncü para piyasası, bu da yok zaten şu anda. Evet. Bakın önemli bir başka fonlar. Bunlar önemli bu arada. Ee, Z P L I B Ziraat Portföy'ün BIST Likit Banka Endeksi. Yani burada aslında para piyasası fonu gibi, ters depo gibi değerlendirebilirsiniz aslında. Likit fonu ve endeks fonu. Ziraat Portföy'ün Yıldız Pazar Teknolojileri. Bu önemli bir fon bence. yüzde bir elli üç iki altmış oranındaydı zaten önünde. Şimdi G M S T R. Gümüş de arkadaşlar atağa kalktı. Eğer gümüşü olup da üzülenler var tabi aylarca. Arkadaşlar zamanınız geldi. Ya ben tabi gümüşü nakit tutmayı tercih edeceğim ya büyük ihtimalle. Fon vardı biliyorsunuz, satmıştım ya. Evet, Suwen Tekstil. Ha, bu arada şey Q N B Finans Portföy Gümüş Katılım Borsa Yatırım Fonu var. yüzde bir on üç. Ve hisse kısmında da Suwen Tekstil var. yüzde bir elli. Hatta ona şuradan bakalım mı? Hemen geliyorum. Burası çok güzel bence. Arkadaşlar FinTables açtık. E, Suwen Tekstil var dediğim gibi. Indes. İndeks bilgisayar var. yüzde bir yirmi bir. Suwen Tekstil bugün artı kapattı. İndeks bilgisayar düştü. Avrupa e, konutları G Y O yüzde bir yirmi. Oyak Çimento var yüzde bir yirmi. Gümüş demiştik zaten. Bunu hisse olarak alabil-, al, yani hisse olarak aldığınız için hisse kısmında var. Alarko var. yüzde bir sıfır dört. A R D Y Z var. Yazılım bu arada. Evet, A R D Grup Bilişim Teknolojileri. Bu da sıfır yetmiş yedi. Migros var. yüzde sıfır elli beş ve R Y G O var sıfır elli beş. Arkadaşlar bu arada hemen bilgisini vermek istiyorum. Ee, Zengold'la bir işbirliği yaptık bu arada. Ekonomist yüz bir Instagram adresimde bir video var. on kişiye on tane çeyrek altın hediye ediyoruz. Çekiliş var. Katılmayı unutmayın diyerek de bunu da söylemek istedim sizlere. otuz Nisan'da açıklayacağız arkadaşlar sonucu. Bayağı bir zaman var yani. Bol etiket. Şimdi Bir sorulara bakalım bakalım. Sinem Hanım hemen yerini almış tabii ki de. Emre Demir, ortalama başarı gösteren bir hisse senedi fonuna her ay iki yüz dolar yatırınca üç, e, otuz beş yılda dört buçuk milyon dolar oluyor hocam diyor. Müthiş bir tutar ya. Müthiş bir tutar. İnanılmaz yani. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki otuz beş yıl kim hayatta kalacak? Neden yani şimdi biz otuzlarımızdayken ben otuz beşim şu an mesela altmış beş yetmişlerimizi görmeyeceğimizi düşünerek mi yaşayacağız? Böyle bir şey var mı? Saçma tabii ki de. Yatırım, yatırım, yatırım diyoruz. Başka bir şey demiyorum. B G P likit fonların kralı demiş. Doğrudur. Sinem Ekmekçi, K T J Kuveyt Türk Teknoloji, K N J Enerji Fonu sizce düşünür müsünüz diyor. Yeni bir fon sanırım. Notumuzu alalım arkadaşlar. Bakalım. Fatma Yurttaş iyi akşamlar efendim demiş. İyi akşamlar efendim. Saygılar bizden. Evet. Caner Umul. Selamlar abi demiş. Selamlar. Hoş geldiniz. Emre Tuncel de burada. İlk katılan yine verelim çekilişi demiş. <laughs> Sinan Ekmekçi. Kesinlikle çok aktifsiniz valla. Arkadaşlar şimdi tabii İzmir ekibinden ya. E, İzmir'e gelmek gibi amacım vardı. Var hala. Biliyorsunuz havaların ısınmasını bekliyordum. Bir düşüncem şu. Mayıs ayında gelsem mi diyorum. Bakacağım. Ama gelebilirim yani. Ya şimdi bayram da çıkacak tabii. T Y bilanço açıkladı. Gördüysen düşünce nelerdir diyor. Ve yıl sonuna kadar kaç olmasını beklersiniz? Bilançoyu açık konuşacağım. İnceleyemedim. Çok ciddi yoğunluğum vardı. E, fakat e, bu Twitter sayfamda bir ekonomist yüz bir, bir ekonomist yüz bir e, paylaşımlarımız devam ediyor zaten bununla ilgili. Ve arkadaşlar bu arada videomu beğenirseniz sevinirim. İlk beğeni benden gelsin bence o zaman. Yani videoyu beğenmiyoruz. Üzülüyorum. Beğenelim lütfen. Ve hatta eğer şunu da söyleyeyim bu arada sizlere. Abone olmayanlar varsa kanalıma abone olursanız da sevinirim diyeyim. Başka sorularınız var mı bu arada? Bu fonun özellikle e, hakkında konuşmak gerekirse dediğim gibi böyle karışık bir fon. Bakın bir yılda yüzde doksan altı bir kazanç vermiş. Bu iyi bir kazanç bence. altı ay yüzde otuz. Hani resmi enflasyonu baz alırsak eğer resmi enflasyonu üzerinde getirmiş bir fon. Ve kendi kategorisinde de yetmiş üç kişi, yani yetmiş üç tane fon arasında onuncu sırada bin beş yüz üç kişi var bu arada yatırımcı olarak. Onu da söyleyeyim. Bakın zaten burada gerekli verileri de mevcut. Sizler de gelip Tefas'tan inceleyebilirsiniz. Ee, Kup demiş.
K U fena dağıttı bugün diyor. Kup mu? Hangisi? Abi yatırım bende bağımlılık yaptı. Ne güzel işte. Hocam iyi akşamlar. Dünkü yakınınız e, yayın, yayınınızda tercih fon, anlamadım ki. Yakınınızda tercihim fon sepeti fonları yerine değişken fonu tercih ediyorum demiştiniz. Bunun sebebi veya nedeni nedir diyor. Şöyle. Fon sepeti fonları genelde daha az kazanç getirir. Çünkü zaten var olan fonlara yatırım yapıyor. Mesela bir örnek gerekirse ben ne yapıyorum? Artık hisse fonu almıyorum ya. Bireysel hisse alıyorum. Kazancım daha iyi. Onu da söyleyeyim öncelikle. İşte e, bunlara istinaden de aynı örneği de vermiş oldum. Ama bu fon sepeti fonu biraz farklı diğerlerinden. Dikkat etseniz bu tarz böyle karma fon ve hisse çok fazla yok yani, onu söyleyeyim. Faizi aynı oranla getiri fonu nedir diyor. Katılıma uygun. Vallahi bu biraz zor ya. Altın fonları var yani katılım özellikle. Bakabilirsiniz. Ben hiç fondan anlamıyorum. O kadar da uğraşıyorum. Anlayabilmek için. Yani fon alıyorum. Birileri bir geri ya da hiç böyle kar yazmıyor istersin. Bizce daha mı iyi diyor. Yani şöyle. Şimdi sizin şu anda eğer yeni girdiyseniz zaten zaman olarak biraz ters bir zaman. Her şey alt üst olmuş durumda. Altın fonları ve madeni işte kıymetli madenler haricinde biraz zor yani kazanç almanız. Kup yıktı bugün bizi diyecektim. Olabilir yani, normal. Kötü anlamda mı acaba? Bakayım mı? Bakmadım. yüzde bir elli beş. Olabilir yani, normal. Kazanç aldığımız günleri sayalım. Döviz arttığı zaman biliyorsunuz neler olacağını değil mi? Para olmadığı için temettülerden önce hisse senedi alamadık diyor. Bayramdan sonra mı almak mantıklı? Fark etmez. Bakabilirsiniz. Biz geleceğini ne görüyorsun? Biraz kritik dönem, durumlar, dönemler ama arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. Şu temettü dağıtımları bitsin. Hisseler şu an geri çekiliyor. Normal bir şekilde. Daha sonrasında zaten kazançlarını verecek. Şirketler şu an biliyorsunuz zaten çalışmaya devam ediyor ve bunların da getirilerini göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik diyerek sizlerden ayrılıyorum bugünlük. Yarın beraber olacağız zaten tekrar. Sorularınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Cevaplamak üzere. Aylık ortalama yüzde beş olan bir fon sepeti hazırlar, hazırlar, hazırlar mıyız? Tabii ki hazırlarız. Videoyu beğenelim, abone olalım lütfen. Ve yarın görüşeceğiz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.